Sen ne büyüksün. Sen bir kapıyı kapatıp birini açarsın.
Son olarak Egenin Hamsisi dizisinde başrol oynayan ünlü oyuncu ve yazar İclal Aydın'ın yeni bir birlikteliğe adım attığı ortaya çıktı.
Bak ben sana
Benim sana bir de sürprizim vardı. Ama ısrar etme, söyleyemem. Yani belki ucundan biraz söyleyebilirim.
Bir süredir Urla'da sakin bir hayat yaşayan ve roman yazmaya yoğunlaşan Aydın, oyuncu Erdinç Gülener'le beraberlik yaşıyor.
Ben de böbürlenirim. Doktor babasıyım diye. Herkese hava atarım. Peki bu deli babanı da tedavi edersin, ne dersin?
Aydın ve Gülener'in Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi yıllarından tanıştıkları ve ortak arkadaşları sayesinde de yıllar sonra görüşmeye başladıkları öğrenildi.
Yıllar sonra yine eskisi gibi, yıllar sonra.
İkisi de kırk dokuz yaşında olan İclal Aydın ve Erdinç Gülener'in çok iyi anlaştıkları konuşuluyor.
İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın? Attığım her adımdasın, sol yanımsın.